Antalya Büyükşehir Belediyesi, afet bölgesinde yangından etkilenen vatandaşların mağduriyetini gidermek için su borçlarına yönelik bir çalışma başlattı.
Temmuz-Ağustos aylarında Manavgat bölgemizde ortaya çıkan yangın nedeniyle Muhittin Böcek Başkanımızın başkanlığında toplanan ASAT Genel Kurulu Yönetim Kurulumuza vermiş olduğu yetkiye dayanarak sekiz yüz dört abonemizin borçlarının tamamen silinmesine, on beş bin dört yüz iki abonenin de bir Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren üç ay boyunca faizsiz olarak ertelenmesine karar alınmıştır. Ayrıca abonelik ücretleri ve montaj bedelleri gibi ücretlerin de alınmamasına karar verilmiştir. Yangın felaketi boyunca bölge halkının yanında olduğumuz gibi yangın sonrasında da sıkıntıları azaltmak ve bölge halkımıza eksikliğimizi hissettirmemek adına bölgedeki hizmetlerimize devam ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.